Yurt dışında, yurt içinde illerinde bulunan sevgili Fındıklı Köyü halkı, hepinizin yeni yılını ve Kurban Bayramı'nı kutlar, sağlık ve mutluluklar dilerim. Sizden bir iki hususta ısrarım var. Bayram vesilesiyle bir iki hususa değinmek istiyorum. Köyümüzü mümkün olduğu kadar ziyaret edin. Yapılan hizmetlere maddi manevi olarak herkesin elinden geldiğinde destek olmasını istiyorum. Bugüne kadar yapılan çalışmalarda köyümüzün modern altyapısı hamlesi başlamıştır. Bunlardan Akçakaya yol ayrımından başlayıp köyümüzde merkezine kadar asfaltlama yapılmıştır. Artı köy teks programından çıkan 115 milyar bir yatırım almışızdır. Bunun haricinde köyümüzde İlköğretim Okulu çalışması başlamıştır. Artı bir sağlık evi başlamıştır. Bunlar da emeğe geçen Trabzon Milletvekili Sayın Mustafa Cumhur'a çok çok teşekkür ediyorum. En büyük emek de onundur. Artı Esentepe Mahallesi'nde 5-6 kilometre yol genişleme yapılmıştır. Belirtli Mahallesi'nin merkez 500 metre betonlama yapılmıştır. Şu anda eskavatör çalışması devam etmekte olup Tosunon Mahallesi'nde çeşitli yenilikler köyümüze yapılmıştır. Sizlerden bir Fındıklı Köyü halkı olarak bizim yaptığımız çalışmalara sahip çıkmanızı istiyorum. Yani yurdun neresinde olursanız olun, Almanya'da olun, İstanbul'da olun, Trabzon'da olun, Bursa'da olun, nerede olursanız olun. Köyümüz bir çağ atlamıştır yani. Köyümüze geldiğiniz zaman köyümüzü tanımayacaksınız yani. Ama bunlar sadece bir muhtarla beraber olmuyor yani. Bir muhtarın işi değil bunlar yani. Her konuda maddi manevi sahip çıkmanızı istiyorum. İkincisi, köyümüz bilgisayar sistemine geçmiştir. Bu hususta bilgisayar için elinizden gelen desteği yapmanızı istiyorum ve muhtarlığımıza bilgisayar alacağız. Ve hepinize şimdiden saygılar sunarım. Teşekkür ederim.